Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir açılım. Bugün onunla ilgili o seni düşündüğünde ne hissediyor? Bunu sorgulamak istiyorum. Bakalım aklına geldiğinizde duyguları nasıl depreşiyor? Görelim. Arkadaşlar gerçekten çok dönüşler olmaya başladı. Yazanları da görüyorsunuzdur. Ama danışanlarımdan da bunun bilgilerini alıyorum. İnşallah bu Haziran dönemi bayağı bir yoğunluk var. Duygu alışverişinde, iletişimlerde. Umarım ki herkes için bu durum bir an önce gerçekleşir. Kimi ilahi adalet istiyor, kimisi kavuşmak istiyor. Kimi işte bir noktada söyleyeceklerimi söyleyip boğaz çakramı temizleyip gitmek istiyorum diyor. Ama sonuçta bu iletişim herkese her şeyi istediği şekilde versin diye umuyorum. Arkadaşlar yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Teşekkür butonundan bana teşekkür gönderenler var. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Arkadaşlar dedim ya, videolar, izlenme oranları, beğeniler yani tam zirvesinde olmasa dahi eski oranlar bayağı iyi gidiyor. Demek ki konuşmalar bir işe yarıyor. Alma verme dengesini kurmak için en azından bir çaba görüyorum ben orada. Yeni gelen abonelerime hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Evet, o zaman ben zamansız zamana bir niyet alayım. Ve sormaya başlayalım. Kolektifin aklındaki kişi, kolektifi düşündüğünde ne hissediyorsun? Kolektifi düşündüğünde ne hissediyorsun? Sizi düşündüğünde o kadar güzel bir şefkati hissediyor ki. Dengeye gelmek istiyor. Çünkü sizin ışığınız parlıyor. Gerçekten. Her yerde görülebiliyorsunuz. Hissedilebiliyorsunuz. Onlar da gelip sarılmak istediği bir duygu yaşıyorlar. Kaygıları muhakkak var. Çünkü sizden uzaklar. Kaygılı olmamaları mümkün değil. Sizin yanınızda olma ihtiyacını o yüzden hissediyorlar. Kaygıları da çok fazla yara açtıkları için ya da üçüncü kişi enerjileri var, bundan kaynaklı. Sizi çoğu defa diliyle yaralamış bir şekilde görüyoruz.
Bu yüzden kaygılı arkadaş. Bu yaraları iyileştirmek noktasında kendisi bunu dengeye sokmak istediği bir süreçten geçiyor. Ne hissediyor biliyor musunuz? Seninle geçmişte o kadar güzel şeyler yaşadık ki ben onları hala düşünüyorum. Hala aklıma geliyorsun. Ve sen benim kaderimsin dediği bir mutlu sonuca doğru gitmek istiyor. Şimdi burada bazı insanların gerçekten yaptığı, etkilediği ve kazana bir şeyler attığı süreçten geçilmiş. Ve hala da etrafındaki insanların etkileri vardır. Ama diyor ki ben burada yanlış yaptım, farkındayım. Seni düşündüğümde geçmişi o kadar çok hissediyorum ki geçmişte yaşadığımız o sevgiyi, şefkati şimdi ne kadar yanlış yaptığımı fark ediyorum. Senin ayrıldıktan sonra ışığın parladı. Her şekilde ışığın vardı aslında ama ben görememişim dedi. Ve diyor ki denge üzerine denge geldi, görüyorsunuz ve yıldız. Bu şansı kaçırdığını hissediyor sizinle. Ve bu yüzden de muhakkak dengeye gelmesi lazım. Dengeye gelirse bir şekilde kavuşma yaşayacağınızı biliyor. Onun dışında çok kıskanç bir enerji olduğunu söyleyebilirim size karşı bu arkadaş. Ve diyor ki sen benim tamamlandığım yersin, ailemsin. Öyle hissediyorum, senin aklıma geldiğinde bunları düşünüyorum. Bu kalbimden bunlar geçiyor dedi. Takdir de ediyor kalbi sizi. Evet, kalbi sizi takdir ediyor. Bir an önce böyle bir eylem yapmaya durumu var. Hayatınıza biri alıp almadığınızı da merak ediyor. İşte bu yolculuk çok uzun süredir devam ediyor arkadaşlar. Bu yolculuk geçmişten bugüne kavuşma yolculuğu. Evet. Siz ışığınızı daha da parlattınız. O kadar zorlu süreçlerden geçtiniz ya. Dikenli yollardan yürüdünüz. Evet. Sabır ettiniz, sabrettiniz ve hala dimdik ayaktasınız. Siz çok güzel görüyor, çok yakışıklı görüyor. Hayranlığı var size karşı. Diyor ki aklıma geldiğinde bunları hissediyorum. Evet, burayı kaldıralım bakalım. Siz aklına düştüğünde o ne hissediyor? Kalbinden ne geçiyor? Savrulduk. Evet. Ve bir anda savrulduğunuzu, ama bunun aslında bütün neticesi ev sorunu ile ilgili. Bakın bu ev sorunu şöyle. Hani bir evlilik yoluna gidiyorsanız, gittiyseniz geçmişte bu evlilikten kaçmıştır, korkmuştur. Evlilik, aile olmak onu korkutmuş. Bu sorumluluğu almak istememiş. Bu yüzden bir anda savrulmuşsunuz ya. Şimdi bunu anladım diyor. Seni düşündüğümde, aklıma geldiğinde bunun benim hatam olduğunu, benim korkularım olduğunu anladım.
Tekrardan bunu keşfettiği için aslında seviniyor da. Evet, yani mutluluğu, bu mutluluğu hani seninle paylaşmak istiyorum. Keyifli bir dönem geçirmek, daha çok eğlenmek istiyorum artık seninle. Yani ben bunların nereden kaynaklandığını anladım diyor. İkincisi, benim evliliğim yüzünden işte bunlar yaşandı. Bir anda savrulduk. Evli olanlar var çünkü. Ve bu savrulma noktasında da aniden bazı şeylerin geliştiğini ve sevgiyi bir türlü aşkı size yaşatamadığını söylüyor. Aşkta savrulmak. Bakın aşk, aşk. O kadar yoğun ki arkadaşlar. Sizi düşününce aslında bütün aşk duyguları depreşiyor. Askıya alınmış süreçte her şeyi anladım ben diyor. Ben sana aşıkmışım. Ama ne yazık ki bu ev meselesi, bu evlilik meselesi, evimizdeki bazı sorunlar, nedir o sorunlar? Herkesin kendi ana babasıyla sorunları vardır. Ya da evlilikle ilgili travmaları vardır, geçmiş aldatılmaları vardır. Ya da siz evlisinizdir, bundan dolayı bazı sorunlar yaşıyorlardır, onlar bekardır gibi gibi süreçler var burada arkadaşlar. Ve bir yıkım enerjisi aktifleşmiş, o yüzden aniden olmuş her şey. Diyor ki ben bunları, her şeyi anladım da aslında aşk içinmiş her şey. Aşkı daha iyi kavrayabilmem, onunla ilgili anlayabilmem içinmiş. Yani seni seçebilmem içinmiş. Çok yanılmışım. Yani bu yanıldığım noktada arkandan çok iş çevirdim geçmişte. Evet, arkamızdan çok iş çevirmiş. Kaçmıştı ya, niye kaçtığını bile bilmiyorsunuz. Yani neden sizi engellediğini de bilmiyorsunuz. Engeller koydu belki. Neden korktuğunu bile bilmiyorsunuz. Sizinle konuşmamış bile olabilir. O yüzden siz onun aklına düştüğünde bunların hepsi aklına geliyor, kalbine düşüyor. Ama kalbine daha çok aşk düşüyor. Başka? Evet, siz onun aklına geldiğinde artık bir şifa enerjisine geçmek, arayı tekrar kurmak ve seninle yaşlanmak istiyorum. Ya da seninle artık bu ilişkide köklenmek, sabitlenmek istiyorum. Kara bulutlar dağılın diyebilmek. Artık ben iyiyim. Seninle bu yüzden bu bağı yavaş yavaş oluşturmak istiyorum dediği bir süreç. Burası şifa enerjisi arkadaşlar. Ve bu şifa herkes için sevgidir, şefkattir. Bunun adımını atmak istiyor ve bakın o kadar güzel ki kupa kraliçesi, kupa kralı ve arada kupa şövalyesi. Bir adım var burada.
Bazılarınız da sizler adım atmış olabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bazen sizlerin de adımları görünüyor. Bu adım onda şifa niyetinde oluşmuş. Hani karşılık verdi ya da vermedi, önemli değil. Ama burada sizin attığınız adımlar varsa özellikle erkek arkadaşlar bunu yapmış olabilirler. Çünkü bir şekilde erkek kendini ispat etmeye çalışır. Peşinden gitmeye çalışır. Ama dişil enerjisi yüksek erkeklersiniz. Bu adımdan sonra size hani tepki verdi ya da vermedi önemli değil. Ama bir şifalama sürecine girdiğini görüyoruz. Kalbi aktif, sizden yana ve bir aynı frekans içerisinde hissediyor sizi. Birbirinizle bağınızın olduğunu hissediyor. Bu yüzden de köprüleri yavaş yavaş kurmak adına birçok kişiye bu adımlar geldi ve gelmeye devam ediyor. Şurası çok harika. Şöyle. Pardon, şöyle. Görüyor musunuz? Hepsi duygu. Hissettiği, kalbinden geçen tamamen duygu. Aklına geldiğinde kolektifle ilgili ne hissediyorsun dedik. Yalnızlık. Tabii ki ya. Çok yalnız. Aşka bakın. Aşk o kadar yoğun ki aşk hissediyor ve yapayalnız gibi düşünüyor kendini. Siz bu kadar paylaşımcı, bu kadar bolluk içerisindeyken, siz bu kadar sevgi dolu, bu kadar insanları koruma altına aldığınız bir güçte olduğunuzu düşündüğü anda bu aşkı o kadar istiyor ki ve yapayalnız hiçmiş gibi böyle kendi kabuğuna çekilmiş bir arkadaş var karşımızda. Aşka doğru yüzünü dönmüş, aşkı seçmiş ve aşkta parlayan kişinin siz olduğunun farkında. Kalbi bunu çok hissediyor. Yalnızlık geçmişten kalan bir durum. Bu yalnızlıkta geçmişteki enerji çok aktif arkadaşlar. Bakın burada paradan bahsetmiyor. Burada geçmişteki duyguların, ektiğiniz tohumun enerjisinden bahsediyor. Ve bu aşk çok yoğun şekilde, güçlü bir şekilde onun kalbinde nüfus ediyor. Arkadaşlar odağını size çevirmiş. Seçtiği şey sizsiniz. Ve bu aşkı seçtiği için de ne kadar masum olduğunuzun da farkında. Evet, çok masumsunuz. Burada ben yanıldım diyor. Geçmişte ona çok şey yükledim. Evet ama ne kadar masumsun aslında. Ben bunu anladım diyor ve pişman. Aklıma geldiğinde böyle hissediyorum. Kalbim bu şekilde hissediyor.
Güç, salıvermek ve politika. Şimdi burada bunu yapmayacaktı. Neden? Burada bir gurur meselesi var. Tamam, bu gururda siz haklısınız, biliyorum. Ama işte burada her şeyi biraz politik tavırlarla yürütmeye çalışıyor. Şimdi arkadaşlar gücü, özgüveni ve cesareti bir şekilde var. Bir şekilde oluşmaya başlamış. Çünkü korkularını yenmesi gerekiyor. Burada korkular var. Hani politika yaptığı süreç bu. Siz onun aklına geldiğinizde korkuya kapılıyor. Hani cesareti kırılıyor. O yüzden salıveriyor bazen. Olayları akışına bırakıyor. İşte korkunun sebebi de sizin ona gurur yapacak olmanız. Ya da bu şekilde mağrur bir şekilde arkanızı dönmüş bir vaziyette kalmanız. Bu noktaya bizi getirdiler değil mi? Ve güç. Özgüveni, cesareti şimdi sizin bazılarınızın maddi anlamda karşı taraftan daha fazla bir süreciniz olabilir. Kariyeriniz de daha iyi olabilir. Maddi süreçleriniz de daha iyi, daha köklü olabilirsiniz. Bundan dolayı bir cesaretsizliği, bir korkaklığı olabilir. İkincisi, onun hayatındaki bir dişil enerji yüzünden cesareti korkusu, cesaretsizliği korkusu olabilir. Annesi yüzünden çocuğu belki, belki ablası, belki de eşi var. Bundan dolayı böyle bir durum var ama akışa bırakmış, akışta bir yıkım enerjisi var. Politika yaptığı süreç aslında kötü değil ama idare etmeye çalışıyor. Kendini, bir mücadelesi var. Bu mücadelede biraz rahatlaması lazım. Özgüvene ve cesarete gelmesi lazım. Diyor ki sen aklıma geldiğinde bir yıkım enerjisinde bir anda fırlamak, bir anda sana gelmek istiyorum. Bunun mücadelesini vermek istiyorum. Aklıma geldiğinde bu aşkı arzuluyorum ki ya da seni arzuluyorum ki bir an önce yoldan gelecekse uzun yoldan gelmek istiyor. Uzun yolda değilse artık bir yol ayrımıyla size doğru gelmek istiyor demektir. Evet, son bir de buradan sorgulayalım. Kolektif aklına geldiğinde onunla ilgili ne hissediyorsun? Sadakat noktasında sadık olan bir arkadaş var. Arkadaşlar, ev sorunları ile ilgili bir sürü problem yaşanmış. Hani karşı tarafta evli olanlar varsa aranızda gerçekten acı yaşatan bir süreç var. Kederli, üzüntülü bir dönemden geçiyorsunuz. Ama size sadakatini göstermek istiyor.
Daha önce sadakatsizlik yaptıysa ya da hep böyle bir küskün tavırlar, kırgın tavırlar, ayrı ayrı odalarda ya da ayrı evlerde kalmalar gibi gibi süreçler varsa burada sadakatini göstermek istiyor. Çünkü çok acı çekilmiş. Size acı çektirdiğinde farkında. Eğer ki bu adamla ya da bu kadınla evli değilseniz, bekarsanız da geçmişte bir evlilik problemi yüzünden çok acı çektirmiş size. Yani nişan takmıştır, gitmiştir. Başka şekilde açıklama yapmadan, haber vermeden kendi yolunda sizi orada tutmuştur gibi gibi süreçler. Eğer ki karşı taraf evliyse de bu evlilikle ilgili bir acı çekilmiş. Çocuk meseleleri olmuş. Ya da başlangıç noktasında bir türlü onu bitişe götürememiş sizinle başlamak için. Yani bu süreçler öyle yoğun hissediliyor ki artık diyor ki sen aklıma geldiğinde bir karar vermem gerektiğini biliyorum burada. Bakın ev meselesi. <clears throat> Anne, abla, çocuk ya da eş meselesi var burada. Yoğun bir şekilde. Ona zorluk çıkaran bir dişil enerji var. <clears throat> Arkadaşlar bakın konuşturmuyor, görüyor musun? Hemen değişti. Aldatmış, sözünü tutmamış ya da yani bir şekilde sizi kalbinizde hançerleyen bir arkadaş var. Burada size çektirdiği acılar aklına geliyor. Düşündüğünde, aklına geldiğinizde acılar da aklına geliyor demek ki. Ve buradaki hayal kırıklığı noktasında şöyle bir hayaller de var. İşte ben bu acıları vermeseydim ona, ben bu şekilde ona davranmasaydım çok iyi olacaktı. Ben onu seviyorum ama ben ona sadığım ama işte nankörlük ettim ya da egolu, egolu davrandım bu yüzden diyor. Evet arkadaşlar, burası kılıç çeken bir siz varsınız ve dileği de sizinle tekrar kavuşmak. Çünkü yapayalnızım, sensiz yetim gibiyim. Maddi kayıplarım da oldu, manevi kayıplarım da oldu. Sensiz olmuyor diye aklına geliyor mu? Geliyor. Odağım sensin, seni seçiyorum ve kararımı verdim. Ne için kararını verdi? Seninle bu yaraları iyileştirmeyi hissediyorum, iyileştireceğimi hissediyorum. Aynı frekansa geçiyorsunuz herhalde ki başarıyı bu şekilde kazanmaya çalışıyor arkadaş. Evet, o zaman aklına düştüğünde ne hissediyorsun kolektif aklına düştüğünde?
Bir an önce gelmek istiyor. Tekrar bir teklifte bulunmak istiyor mesela. Düşün, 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 hadi bir tatile gidelim. Bir şey yapalım. Belki bu teklif bu olacak. Ya zaman geçirelim. Bir çözüm arayışı görünüyor ve meditasyon yapıyor, dua ediyor. Kendini keşfetmeye çalışıyor bu süreçte sürekli olarak yattığı yerde düşünce, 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 adım atma düşüncesi. Bakın güç, kendinde bir güç oluşturmaya çalışıyor. Sert yargılardan kaçmaya çalışıyor. Çünkü eskiden çok fazla sizi sert olarak yargıladı. Şimdi affedicilik ve şefkati hissetmeye başlamış sizi düşününce. Çünkü yaptıklarının farkında affedici olmanızı isteyecektir. Şimdiye kadar bunun farkına varmadıysa. Çok güzel değil mi? Sizi düşündüğünde ne hissediyor dediğimizde bir an önce duygularımı sunmak istiyorum. Kalbim yerinden çıkacak gibi ona bir teklifte bulunmak düşünüyorum dedi. Peki o zaman Haziran ayında madem sizi düşünüyor, bunu eyleme dökebilecek mi size karşı? İşte burada Allah'a yönelmek için tüm keder, tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Şimdi arkadaşlar bu kadar üzüntü boşuna çekilmedi diyor. Yüklerinden arınmanız için yapıldı bunlar. Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtulur. Buradaki yük aslında kendinin. Yani başkalarına bahane bulmasına gerek yok. Her şeyi kendi yaratıyor. Bu yükü de kendi oluşturuyor. Bu yüzden sistem diyor ki bu yükünden kurtul. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Hayallerini dikkate al ve bunları gerçekleştirmek adına bu yüklerden kurtul. Bu kadar acı çektin artık diyor. Demek ki devam edelim Haziran ayı içerisinde ve sonra diyor ki anladım ki seni kurtaracağım. Anladım ki yanına gelip bu aşkı tekrardan birlikte yaşayabilmek adına mücadele edeceğim. Ve diyor ki bunun için bir adım, somut bir adım atacağını söyledi. Dengeye gelmesi lazım süreç ve bu yüzden bu kadar düşünüp de yapmak istediği o kalbindeki şeyleri somut adım atarak sizi kurtarmak noktasına getirecekmiş. Arkadaşlar alın kabul edin ve beğeninler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.